Kıymetli kardeşim, kaydırma, tepki göstermen gereken bir durum var. ZARA diye bir ayakkabı markası. İspanyol imiş. Fotoğraflarda da gördüğünüz gibi değerli kardeşim, bakın şimdi göstereceğiz. Ayakkabıların, sandaletlerin arasına ekmek koyarak güya kendilerince reklam yapacaklar. Bizim ülkemizde tepki gösterileceğini de biliyorlar. Ekmeğimize, nimetimizle alay etmişler ve saygısızlık yapmışlardır. Bütün gayrimüslimler bilirler ki ekmek bizim için nimet ve kıymetlidir. Ona yapılan saygısızlığın bize yapıldığını bilirler. Bizimle alay etmek, öfkelendirmek ve bizi kızdırmak için, sinirlendirmek için daha önceleri de çok gördük, ekmeğe basmışlardır. Ekmekten terlik yaparak bizi kızdırmaya çalışmışlardır. Mümin isen tepki göstereceksin, almayacaksın. Biz de Avrupa medeniyeti ile yetişmiş futbolcularımız bile sahaya atılan ekmekleri görüyorsunuz. Mesut Özil, Hakan Çalhanoğlu öpüp üç kere alnına koyarak kenara koyarlar. Bu Avrupa medeniyeti yetişmiş olsa bile Müslüman, mümin oldukları için ekmeğe, nimetesaygı göstermişlerdir. Onlar bunu biliyorlar. Değerli kardeşim, ekmek bizim için nimettir ve kıymetlidir. Ana besin, ana besin maddemizdir. Onlar bu yolla bize tepki göstereceğimizi de biliyorlar. Diyorlar ki onlar tepki gösterecekler, bizim ismimiz yayılacak, reklam yapmış olacağız. Biz onların silahıyla onları vuracağız. Almayarak, video yayarak, insanları bilinçlendirerek ZARA denen ayakkabı markasına bu yapmış olduğu hadsizliğin, terbiyesizliğin, ahlaksızlığın cezasını, karşılığını göstermek zorundayız. Paylaşacaksınız değerli kardeşim. Yayacaksınız ki Müslüman ülkesinde, Müslüman mahallesinde salyangoz satılamayacağını bizim değerlerimizle, nimetimizle alay ederek burada ekmek kazanamayacağını görsün. Mümin isen o ayakkabı giymen mümkün değil. Senin değerinle, senin nimetine, senin kıymetlinle alay eden bir markayı ayağına alamazsın, giyemezsin, evine koyamazsın. İzlediyseniz değerli kardeşim, paylaşarak, yayarak destek verelim lütfen.